UTTS.gov.tr sitesine girerek burada taşıt sahibi başvuruları başladı seçeneği var. Ona tıklıyorlar. Ondan sonra aşağıda yukarıdaki şartları sağladığımı ile ilgili bilgiler var. Onu tıklayıp devam et butonuna basıp sonra tekrar devam et butonuna basıyorlar. Ondan sonra yetkili kullanıcı bilgileri çıkıyor. Yani başvuru yapacak vatandaşın adı, soyadı, doğum yılı, TC kimlik numarası, IBAN bilgileri, vergi levhası bilgileri girildikten sonra sisteme başvuruyu tamamla diyoruz. Başvuruyu tamamladıktan sonra sistem bizi ödeme sayfasına ve kullanıcı montaj kodu sayfasına yönlendiriyor bu bilgiler girildikten sonra. Kullanıcı montaj kodu oluşturulduktan sonra müşteriye bir QR kodu gidiyor. QR kodu ile birlikte bize geliyorlar. Biz de araçlara UTTS cihazının montajını yapıyoruz. Bize gelen müşteriler araç montaj kodu ile birlikte bize geliyorlar. Biz de geldikleri montajla cihazlarımız bunlar. UTTS taşıt tanıma cihazlarımız. Depo kapağının üst kısmına yerleştiriyoruz. Şu şekilde montajı gerçekleşiyor. Montajı gerçekleştikten sonra bize verdikleri montaj kodunu sisteme, makinemize giriyoruz. Makineye girdikten sonra montaj kodunu tanımlıyoruz. Ondan sonra cihazla eşleştiriyoruz. Programlamayı bitiriyoruz. Programlama bittikten sonra işleri de bizimle bitmiş oluyor müşterilerin.
Taşıt tanıma sistemimizi taktırdık. Bizim için hayırlı olsun. Güzel bir sistem. Vatana, millete hayırlı olsun. Sanıyorum vergi kaçağının önüne geçmek için yapılan bir şey. Ancak sistem çok aceleci ve karışık bir sistem olarak geldi bize. Sabahtan beri çözmeye çalışıyoruz, hala çözemedik. Takan arkadaşlar da hala sistemin aksaklıkları olduğunu söyledi. Yetkililerin bu konuda çalışma yapmasını diliyorum.
Bu cihazı takmak için hangi servisler yetkili oluyor?
Bütün araç servisleri takabilir. Araç bakım işiyle uğraşanlar takabilir. Bir de bayi, yetkili bayi temsilciliğini alanlar darphane sisteminden montajları gerçekleştirebiliyor.